Hadi orayı da pushla hemen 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 pushla. Ulti bastı. <laughs> FF mi geldi? Oo işte bu. Oley be. Nasıl yani? Nasıl lan? Nasıl çift LP yok? Nasıl D? Ne alaka oğlum, niye? Niye lan? Oğlum 3-2-0 100 CS'im var. Ne istiyorsun ki? İnanamıyorum şu an. Bir dakika. Oğlum ben bak bir dakika bak bekle. Oğlum ben bak 0-8-8 skorla C artı aldım bak. Bu maç C artı aldım, puan gitmedi benden. 0-8 oynadım. Nasıl bu maç D alabilirim ya? Nasıl? Şu maçtan puan gitmedi bende. 0-8 oynadım ya. Nasıl oluyor oğlum bu? Niye? Anasını. Arkadaşlar selamlar. Son gelen zamlardan sonra biliyorsunuz RP fiyatları uçmuş durumda. Ve ben de bir yıl aşkın süredir Hesap.com.tr ile çalışıyorum. Burada isterseniz TR bütün sunucuların RP fiyatları var. Hepsine gidip bakabilirsiniz. Onun dışında referans linkimle kayıt olursanız PUBG, Valorant, CS bilmem ne bütün oyunlardan alışveriş yaparak bana destek olabilirsiniz. Sadece kayıt olup alışveriş yapmanız yetiyor. Onun dışında bir sıkıntı yaşarsanız da canlı desteğimiz mevcut. Oraya yazarsanız kesinlikle sorununuzu hallederler. Misa Hype, Misa Way. Dur. Bunlar kim oğlum ya? Misa'nın bot lane'i mi geldi? Misa'nın bot lane'i geldi arkadaşlar. Kaydı açtım. Hemen ha YouTube'ları yazın. Hemen hemen hemen. Bu maç YouTube'a gitti. Ay YouTube, şu anda canlı yayındayız. Canlı yayınlara gelmeyi unutmayın. Karşımızda Misa'nın bot lane'i var. İkisi de Koreli yüksek ihtimalle. Evet haydi bakalım. Dövüyorlar. Oğlum bir level'da ölecekler şimdi ya. Ne kadar iyi bir Ryze oyuncusu görüyor musunuz? Ya adam iyi abi, ne yapayım ki? Adam iyi. Bu maç Merkür galiba. Evet, iki tane minyon alacağım diye var ya götüm Aha. Helal. Yapma onu ya. Onu yapma birader ya.
Neden? Çünkü yapabiliyorum.
Of, nefret ediyorum bu oyundan.
Sadece aptallar tereddüt eder.
Bir şey değil mi? Kesebiliriz galiba. Bana mı öyle geldi? Yok ya.
Dostlarını yakın tut, düşmanlarını gafil avla.
İyi dürttük de. O ne öyle bir Q'm var oğlum, hadi ya uza. Top matchup'ı nasıl? Oğlum helal lan. Helal lan botay. Bravo botay. İşte bu. Bot lane'imizin ikisinin de nick'i gizli bu arada. Çok korkunç değil mi? Bir bakıyorsun onlar da Hans Sama'yla Labrov çıkıyor. Üf. Çıkabilir.
Merhamet yok.
Skill spamlıyor lan. Takip mi ediyorum? Adam Urf oynuyor sanki. Anası şampiyonu Urf oynuyor ya resmen.
Bunu sevdim.
Ya üf. Senin gibi şampiyonu. Şampiyon acilen nerfleyin ya. Acilen. Çok acil.
Gafil avla.
Çok iyi W. Abi ölmeyecek değil mi? Öldü.
Dönüş yok.
Yatın lan. Misa hype falan dinlemem. İkinizi de yatırırım aşağı. Bu arada arkadaşlar adam yani dünyanın en basit matchup'ını falan oynuyor. Gerçekten. Dünyanın en basit matchup'ı Ryze için.
Zevk. Dostlarını yakın.
Sakin ol lan. Attırmadık base.
Dönüş yok.
Her türlü base açacaksın ya kanka. Tamam Roger. Sakin ol. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Bu kill çok iyi oldu şu an.
Ne o? Yoksa korktun mu?
Bayağı iyi oldu. Oğlum bot lane motor oldu lan adamların. Bizim bot lane kim? Çok merak ediyorum şu an. Power istiyor herhalde. Yat oğlum. Aa, int'e bak adamın. Rakan'ın int'e bak. Ayarladık ya.
Katliam başlasın artık.
Neyse ben bir duş alıp kendime geleyim, sen de beni al bırak. Kardeşim duşta 31.
Dostlarım
Yardım edin oğlum, yardım edin çocuğa, ölmesin. Ölecek galiba. Oh. Helal lan. Topladım orayı.
dönüş yok.
Şaka mısın oğlum?
Belaya hazır mısın?
Senin gibi ananı
Hedefe doğru.
Gerçek mi ya bu? Kimse yok.
Belaya hazır mısın?
<laughs>
Dönüş yok.
Ben niye tanklıyorum ya? İyi var. Damage'ım sıfır gibi hissediyorum şu an. Az önce Rakan'a Q attım. Q'ya bile ölmedi 10 canla. Ben anlamıyorum takım yani şu an kime vuruyor? Kimseye vuramıyorlar. Nasıl oluyor abi bu ya?
Çok iyi. Tamam.
Oyunun kurallarına
Çok güzel. Şaka mı ya? Ne yapıyor Sante?
Belaya hazır. Ve ben yapabiliyorum.
Baron mu?
Bunu sevdim.
Bence Rabadon oynayalım şu an direkt. Donya da alabilirim ama çok gereği yok gibi.
İlginç.
Kovalamamıza değdi herhalde ya. Şu an 3 vs 4 ama orası. Biraz bekleyin, ben burayı pushlayayım. Güzel. Neyse geldik geri. Ufak bir kesinti oldu ama video kaydında. Ha, bu ikiliymiş. Anda ve Albanian. Bunlar da bayağı iyi.
Hedefe doğru.
E başlamış. Manyak ama. 3 level'da keseriz bence. Adamın TP'si yok. Güzel bir E atmazsa, kaçmazsa falan kesebiliriz. 3 level'da girmem lazım ama. 2 level'da değil. Adamın 3 level'ı çünkü useless W'su. Hani tek skill'i eksik gibi oynayacak koridoru. O yüzden 3.
Öldün ya. Ama yani Nidalee neyse koridoru iyi. Canoyaz 13. renkli olsun, hoş geldin. Teşekkür ediyorum. Güzel takas. Biz de pot basalım. Çok ihtiyacımız yok ama basalım.
Sadece aptallar tereddüt eder.
Güzel kanon gitti. Adam E'leri iyi kullanıyor ya. Adamda değişken kuvvet var. O yüzden fazla vuruyor. Ne yapıyorsun amma?
Dönüş yok.
Oğlum bu can... Bak Akşan gelecek kesecek seni ya. Demedim ben.
Seçimimi yaptım.
Ya abi kes şunu lütfen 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 lütfen. Ay. Ulan otofil jungle'da hiç çekilmiyor ya. Adamların kompu çok free duruyor ya. Ya free win gibi duruyor. Abi hep aynı şeyi yapıyor bu. Sinir oldum ya. Önüme geç.
Belaya hazır mısın?
Tamam.
Oyunun kurallarını
Kanka tek atmasın sana. Aha helal lan oğlum. Helal lan. Bravo bravo.
Korktun mu?
Güzel winlediler. Abi helal lan Orna. Vallahi helal olsun. Hiç beklemiyordum yani kazanacağını. Abi bitkinliğini hangi yani ananın sıfır hasar AQ. Kardeşim benim adam bitkinlik attığından olabilir mi acaba? Oyna ya oyna.
Seçimimi yap.
O ne lan?
Lan oğlum ne oluyor oyuna işte? Ne oluyor ya? Allah Allah. Ne oluyor? Bug'a mı giriyor? Ne oluyor? Anlamadım ki.
Dans edelim.
Kanka ne güzel kafa attınız öyle her şeye ya. Oğlum intlemeyin, çıkın. Geri zekalılar ya. Salak sürüsü gerçekten. <laughs> Yeah, not balanced. Not broken. Aa. Herifler hala pes etmiyor ya. Helal lan. Sonuna kadar savaştınız oğlum.